Unutturulan Destan. Kutül Amare Zaferi ve Tarihin Yazmakta Zorlandığı Kahramanlık. Tarih bu olayı yazmak için kelime bulmakta müşkülata uğrayacaktır. Halil Paşa'nın bu veciz ifadesi, yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altı sabahı Irak'ın uçsuz bucaksız çöllerinde kazanılan eşsiz bir zaferin büyüklüğünü anlatmaya yetmiyor aslında. Çanakkale'den sonra Birinci Dünya Savaşı'nın en büyük muvaffakiyeti olarak kayıtlara geçen Kut'ül Amare Zaferi, maalesef bugün resmi tarih anlatısında hak ettiği yeri bulamayan, adeta unutturulmaya çalışılan bir destandır. Oysa bu zafer, dönemin en güçlü ordularından birini dize getiren, İngilizlerin, Britanya askeri tarihinin en aşağılık teslimi diye nitelendirdiği utanç verici bir hezimetle sonuçlanmış ve Türk askerinin cesaretini, stratejik dehasını ve fedakarlığını tüm dünyaya bir kez daha ispatlamıştır. Bir imparatorluğun son şahlanışı Kut'a giden yol. Kut'ül Amare'de yaşananlar, sıradan bir askeri harekatın çok ötesinde, bir varoluş mücadelesinin tezahürüdür. İngilizler, Orta Doğu'daki petrol yataklarını kontrol altına almak ve Hindistan yolunu güvenceye almak amacıyla Bağdat'ı ele geçirmek için harekete geçmişlerdi. Ancak yirmi iki yirmi üç Kasım bin dokuz yüz on beşteki Selman-ı Pak Muharebesi'nde Osmanlı ordusunun sert direnişi karşısında ağır bir darbe almışlar, Tümgeneral Charles Townshend komutasındaki İngiliz altıncı Tümeni, can havli ile geri çekilerek kendilerini Kut'ül Amare kasabasına atmışlardı. Osmanlı kuvvetleri, önce Albay Nurettin Paşa, daha sonra yerine Halil Paşa getirilecektir. Komutasında bu küçük kasabayı kuşatma altına aldı. İngilizler ise kuşatmayı yarmak ve kurtarmak için arka arkaya taarruzlara giriştiler. Şeyh Saad, Vadi, Hannah ve Sabis muharebelerinde binlerce kayıp vererek geri püskürtüldüler. Öyle ki, İngilizlerin bu muharebelerdeki kayıpları o kadar büyüktü ki, General Aylmer görevden alınmak zorunda kaldı. Çaresizliğin doruğu, İngilizlerin son çırpınışları. Kuşatma uzadıkça İngilizlerin durumu giderek umutsuz bir hal almaya başladı. Askerler açlıktan kırılıyor, cephane tükeniyor, moral dibe vuruyordu. Çaresiz kalan İngiliz komutanlığı, erzak ikmali yapabilmek için çeşitli yöntemler denedi. Uçaklardan un çuvalları attılar. Ancak Osmanlı havacıları bu girişimleri engelledi. Gece karanlığından yararlanarak Dicle Nehri üzerinden gizlice erzak yüklü bir vapur göndermeye kalkıştılar. Ancak Türk askerlerinin keskin gözleri bu gemiyi de ele geçirdi. Çözüm bulamayan İngilizler, son çare olarak Halil Paşa'ya bir milyon sterlinlik bir rüşvet teklif ettiler. Karşılığında, ordularının silahlarını bırakarak serbestçe çekilmesini istiyorlardı. Ancak Halil Paşa, bu teklifi, şaka, diyerek reddetti. Osmanlı Genelkurmayı'nın emri ise nettir. Siyaseten İngilizlerin hoşuna gidecek işler yapma mecburiyetinde olmadığımız gibi, paraya da ihtiyacımız yoktur. Orduyu kamilen teslim etmek üzere yalnız Tümgeneral Townshend'e şahsen müsaade edilebilir. Bundan başka hiçbir şart kabul olunamaz.
Tarihi teslim, İngiliz ordusu dize geliyor. Nihayet yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altı sabahı, General Tonge, ordusuyla birlikte kayıtsız şartsız teslim oldu. beş general, dört yüz seksen bir subay ve on üç bin üç yüz asker esir alındı. İngilizler, bu kuşatma süresince toplamda otuz bin kayıp vererek geri çekilmek zorunda kalmıştı. Halil Paşa, zafer sonrası ordusuna yayınladığı tarihi mesajda şöyle diyordu. Arslanlar, bütün Osmanlılara şeref ve şan, İngilizlere kara meydan olan şu kızgın toprağın güneşli semasında şehitlerimizin ruhları sevinçle gülerek uçarken, ben de hepinizin pak alınlarından öperek cümlenizi tebrik ediyorum. Ordum gerek Kut karşısında ve gerekse Kut'u kurtarmaya gelen ordular karşısında üç yüz elli subay ve on bin erini şehit vermiştir. Fakat buna karşılık bugün Kut'ta on üç general, dört yüz seksen bir subay ve on üç bin üç yüz er teslim alıyorum. Bu teslim aldığımız orduyu kurtarmaya gelen İngiliz kuvvetleri de otuz bin zayiat vererek geri dönmüşlerdir. Zaferin gölgelenen mirası neden unutturuldu? Ne yazık ki bu büyük zafer, sonraki yıllarda siyasi sebeplerle gölgelendi. Cumhuriyet'in ilk yıllarında İngilizlerle diplomatik ilişkilerin normalleştirilmesi sürecinde Kutül Amare anmaları askıya alındı, okul kitaplarında bu zaferden bahsedilmedi. Oysa bu zafer, Çanakkale kadar önemli bir direniş destanıydı. Bugün neden hatırlamalıyız? Kutül Ammare, sadece bir askeri başarı değil, Türk milletinin onurunun, direniş ruhunun ve stratejik zekasının bir simgesidir. Bugün bu zaferi yeniden hatırlamak, genç nesillere, tarih unutulduğunda tekerrür eder, gerçeğini anlatmak için bir fırsattır. yüz altı yıl önce bu topraklarda dökülen kanlar, sadece bir savaşın değil, bir milletin var olma mücadelesinin kanıtıdır. Unutturulan bu destanı yeniden sahiplenmek, şehitlerimize olan borcumuzdur. İşte Osmanlı sebatının İngiliz inadını kırdığı birinci zaferi Çanakkale'de, ikinci zaferi burada görüyoruz. Halil Paşa. Bu sözler, tarihin tozlu sayfalarında kaybolmamalı. Kutül Amare, bizimdir. Unutmayacağız, unutturmayacağız. Mustafa Özel Akasyam nokta com Haber. Beğeni atıp, abone olup bildirimleri açabilirseniz sevinirim.